Merhabalar arkadaşlar. Sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki şekillerde flor ve hidrojen florür molekülünde bulunan elektronların atomlar üzerindeki yoğunlukları ve bu elektron yoğunlaşmasından kaynaklanan kısmi pozitif ve kısmi negatif yüklenmeler belirtilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi ilk molekülümüze baktığımızda flor molekülünde elektronların dengeli dağıldığını görüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir atom üzerinde yoğunlaşmamıştır. Hidrojen florüre baktığımızda ise elektronlar flor üzerinde yoğunlaşmış, hidrojen üzerinde yoğunlaşmamıştır. Flor üzerinde yoğunlaştığı için flor tarafı kısmi negatif, hidrojen tarafı ise kısmi pozitif yük ile yüklenmiştir. Birinci öncülde flor molekülünde yük dağılımı simetriktir diyor. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü apolar bir molekül olduğu için yük dağılımı simetrik olacaktır. İkinci öncülümüze baktığımızda hidrojen florür molekülünde elektron yoğunluğu flor atomundan daha fazladır. E bu da doğrudur. Zaten elektron yoğunluğu flor atomunda daha fazla olduğu için flor tarafı kısmi negatif yük ile yüklenmiştir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda flor apolar, hidrojen florür polar bir moleküldür. Aynı ametal atomları arasında kovalent bağlara apolar kovalent bağ denir arkadaşlar. Farklı ametaller arasındaki kovalent bağa da polar kovalent bağ denir. Dolayısıyla apolar ve polar bir moleküldür. Doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği olacaktır. İki atomlu element molekülleri olan hidrojen, azot ve oksijen ile ilgili özelliklerinden hangileri her üç molekül içinde ortaktır demiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar hidrojen bir A grubunda yer alır ve bir bağ yapacaktır. Azot beş A grubunda yer alır ve üç bağ yapacaktır. Oksijen ise altı A grubunda yer alır ve iki bağ yapacaktır. İlk olarak H ikiye baktığımızda hidrojen bir bağ yapacaktır ve bunu da başka bir hidrojen ile yapacaktır. Dolayısıyla hidrojen hidrojen arasında bir tane kovalent bağ vardır. Azota baktığımızda azot üç bağ yapacaktır. Azot diğer bir azotla üçlü bağ yaptıktan sonra kendi üzerinde de ortaklanmamış elektron çifti olacaktır. Oksijene baktığımızda oksijen iki bağ yapacaktır. Diğer bir oksijenle ikili bağ yaptığında kendi üzerinde de yine ortaklaşmamış iki tane elektron çifti olacaktır. Baktığımızda apolar kovalent bağ içerme hepsinin içerdiği apolar kovalent bağdır. Çünkü aynı ametal atomları arasında apolar kovalent bağ oluşur. Dolayısıyla birinci öncül ortaktır. Apolar molekül olma hepsi aynı zamanda apolar birer moleküldür arkadaşlar. Dolayısıyla bu da ortaktır. Kovalent bağ sayılarına baktığımızda hidrojende bir tane, azotta üç tane, oksijende iki tane. Bunlar ortak değildir. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olacaktır.
Yukarıdaki Lewis elektron nokta gösterimleri verilen moleküllerden hangileri apolardır? Bir molekülün apolar mı polar mı olduğunu anlamak son derece basittir arkadaşlar. Molekül içindeki tüm bağlar apolar ise molekülün kendisi de apolardır. Ancak molekül içindeki bağlar polar ise molekül apolar da olabilir, polar da olabilir. Bu durumda yapmamız gereken işlem son derece basittir. Yapacağınız ilk işlem merkez atoma bakmaktır. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül polardır. Eğer ortaklanmamış elektron çifti yoksa ve de merkez atoma aynı atomlar bağlanmışsa molekül apolar olacaktır. Şimdi bize verilen öncüllere bakalım. Birinci öncülde azot molekülünü görüyoruz arkadaşlar. Aynı ametal atomları var. Dolayısıyla molekül içi bağlar apolardır. Molekül içi bağların tamamı apolar olduğu için molekülün kendisi de apolar olacaktır. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze baktığımızda merkez atoma bakıyoruz öncelikle. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ve merkez atoma bağlanan atomlar aynı atomlardır. Dolayısıyla e, molekülün apolar olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncülümüze baktığımızda hidrojenle brom arasındaki bu bağ polar kovalent bağdır. Çünkü hidrojen ve brom farklı ametal atomlarıdır. Dolayısıyla burada apolarlıktan söz edemeyiz arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olacaktır. Aşağıda formülleri verilen bileşik moleküllerinden hangisinin molekül içi bağları polar kovalent iken molekülü apolardır? Eğer molekül içi bağlar polar kovalent ise molekül polar da olabilir, apolar da olabilir. Molekül içi bağların tamamı apolar ise molekül mutlaka apolardır arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda hidrojen klorür demiş. Hidrojen bir A grubunda yer alır. Dolayısıyla bir bağ yapacaktır. Klor yedi A grubunda yer alır. Klor da bir bağ yapacaktır. Hidrojen klorür arasında oluşan bileşiğin Lewis yapısı bu şekilde olacaktır. Baktığımızda hidrojen ve klor farklı ametal atomları olduğu için bu bağ polar kovalent bağdır arkadaşlar. Po, e, bileşikte sadece iki element varsa ve bileşikteki molekül içi bağlar polarsa molekülün kendisi de polar olacaktır. A şıkkını eliyoruz. B şıkkına baktığımızda C H dört karbon dört A grubunda yer alır. dört bağ yapacaktır. Hidrojen bir bağ yapacağını söylemiştik. Karbonla hidrojen arasındaki bileşiğin Lewis yapısı bu şekilde olacaktır. Baktığımızda karbon ve hidrojen arasındaki bu bağ, yani molekül içi bağ polar kovalenttir arkadaşlar. Kova, e, polar kovalent diyelim. Polar kovalent. Peki molekülün kendisi polar mı apolar mı nasıl bakıyoruz? Çok basit. Merkez atoma bakıyoruz. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olmaması gerekir. Apolar olması için elektron çifti yok.
İkinci olarak da arkadaşlar merkez atoma aynı atomlar bağlanması gerekir. Bakıyorum aynı atomlar bağlanmış. Dolayısıyla molekülün kendisi apolardır. Molekül içi bağlar polar kovalent olmasına rağmen molekülün kendisi apolar olduğuna göre cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere de bakalım. N H üç. Azot beş A grubunda da üç bağ yapar. Hidrojen bir bağ yapacağını söylemiştik. Dolayısıyla ikisi arasında bu şekilde bir bağ yapımı oluşacaktır. Baktığımızda molekül içi bağlar polar kovalenttir. Ancak molekülün kendisi polardır. Çünkü merkez atom azottur ve azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti vardır. Dolayısıyla hem molekül içi hem de molekülün kendisi polardır arkadaşlar. C şıkkını eliyoruz. D şıkkına baktığımızda onu da şuraya yapalım. H iki O oksijen altı A grubundadır. iki bağ yapar. Hidrojen bir bağ yapacağını söylemiştik. İkisi arasındaki Lewis yapısı bu şekilde olacaktır. Baktığımızda arkadaşlar e, molekül içi bağlar polar kovalenttir. Sıkıntı yok. Ancak molekülün kendisi de polardır. Çünkü merkez atom oksijende ortaklanmamış elektronlar vardır. Son olarak karbon monokside baktığımızda zaten karbon ve oksijen farklı ametal atomları. Dolayısıyla molekül içi bağlar polardır arkadaşlar. Molekül içi bağlar polarsa ve iki elementten oluşmuşsa molekülün kendisi de polar olacaktır. Dolayısıyla E şıkkında eliyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıda X Y iki molekülündeki kısmi yük dağılımları ve molekül içi bağları belirtilmiştir. Buna göre X Y iki ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yukarıdaki moleküle baktığımızda arkadaşlar Y tarafının kısmi negatif, X tarafının ise kısmi pozitif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Y'nin elektronegatifliği X'ten daha büyük olacaktır. X'in elektronegatifliği Y'ninkinden fazladır demiş. Birinci öncülümüz yanlıştır. X Y bağı polar kovalenttir. X ve Y bağı farklı ametal atomları olduğu için polar kovalenttir. Doğru bir ifadedir. Çünkü farklı ametal atomları arasında polar kovalent bağ oluşurken aynı ametal atomları arasında apolar kovalent bağ oluşacaktır. Üçüncü öncülümüze baktığımızda X Y iki molekülü apolardır demiş. Molekül içi bağlar polar kovalent olmasına rağmen arkadaşlar moleküle baktığımızda merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur ve merkez atoma aynı atomlar bağlandığı için molekülün kendisi apolardır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız iki ve üç yani D seçeneği olacaktır. Yukarıda hidrojen siyanür, metan ve asetilen moleküllerinin açık yapı formülleri sırasıyla verilmiştir. Buna göre özelliklerine göre yapılan sınıflandırmalardan hangileri doğrudur? Birinci öncülümüze baktığımızda yalnızca polar kovalent bağ içerenler hidrojen siyanür ve metan demiş. Bildiğiniz gibi polar kovalent bağ arkadaşlar farklı ametal atomları arasında oluşur.
Evet. Baktığımızda hidrojenle karbon farklı ametal atomlarıdır. Dolayısıyla bu bağ polardır. Karbonla azot farklı ametal atomlarıdır. Bu bağ polar olacaktır. Metana baktığımızda karbonla hidrojen farklıdır. Dolayısıyla polar olacaktır. Asetilene baktığımızda hidrojenle karbon farklıdır. Ancak karbonla karbon apolar olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sadece polar kovalent bağ içerenler hidrojen siyanür ve metan olacaktır. Birinci öncülümüz doğrudur. Hem polar kovalent hem de apolar kovalent bağ içerenler asetilen demiş. Asetilene baktığımızda karbonla hidrojen arasındaki bu bağ polardır arkadaşlar. Ancak karbonla karbon arasındaki bu bağ da apolardır. Hem polar hem apolar sadece asetilende mevcuttur. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda apolar molekül yapısına sahip olanlar C H dört ve C iki H iki demiş. Şimdi bildiğiniz gibi molekül içi bağlara baktığımızda polarsa molekülün kendisi apolar veya polar olabilir. Hidrojen siyanüre baktığımızda merkez atom karbon. Karbona farklı atomlar bağlandığı için molekülün kendisi de polar olacaktır. Metana baktığımızda metanda merkez atom yine karbondur. Karbonun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ayrıca karbona bağlanan atomlar aynı atomlardır. Dolayısıyla molekülün kendisi apolar olacaktır. Yani metan doğrudur. Asetilene bakalım. Asetilende merkez karbonlardır arkadaşlar. Ve merkezde ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Merkeze bağlanan atomlar aynı atomlardır. Dolayısıyla molekülün kendisi apolar olacaktır. Asetilen de doğrudur. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevap bir, iki, üç yani E seçeneği olacaktır. X Y üç molekülü suda çözünebilmektedir. Buna göre X ve Y'nin atom numaraları yukarıda verilenlerden hangileri olabilir demiş. Şimdi suyun Lewis yapısını göz önünde alacak olursak su polar bir maddedir arkadaşlar. Kimyada da benzer benzeri çözer kuralı vardır. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür. Peki hocam suyun polar olduğunu nasıl anlıyoruz? Burada merkez atom oksijendir. Oksijenin üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül polar olacaktır. Demek ki X Y üç de arkadaşlar polar bir moleküldür. Aradığımız polar bir molekül olacaktır. Birinci öncülümüze baktığımızda X'in atom numarası yedi demiş. X'in atom numarası yedi olursa değerlik elektron sayısı beş olur. Ve X'in etrafında beş tane elektron olur. Kararlı yapıya ulaşması için üç tane elektron ihtiyacı vardır. Y'nin atom numarası bir olursa Y'nin de etrafında bir tane elektron olacaktır. Y'nin de kararlı yapıya ulaşması için, duplete ulaşması için bir elektron ihtiyacı vardır. Dolayısıyla X ile Y arasında oluşan bileşiğin Lewis yapısı şekildeki gibi olacaktır.
Burada X merkez atomdur ve merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olduğu için yapı polardır. E, su da polar olduğuna göre birinci öncül suda çözülebilir diyoruz. İkinci öncülümüze baktığımızda X'in atom numarası on beş demiş. iki, sekiz, beş şeklinde yazdığımızda aslında biraz önceki yapıya ulaşmış oluruz. Ee, X'in etrafında beş tane elektron olacak ve üç tane elektron ihtiyacı olacak. Y'nin atom numarası dokuz olduğunda iki, yedi şeklinde yazarız. Ve Y'nin etrafında da yedi tane elektron olacak. Y'nin yine bir tane elektrona ihtiyacı vardır. Dolayısıyla X ile aralarında kovalent bağ oluşur arkadaşlar. Ve yapı bu şekilde olacaktır. Tabi burada Y'nin okteti tamamlamayı unutmamak gerek. Baktığımızda yine merkez atom X'tir ve merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti olduğu için yapı yine polar olacaktır. Bizim de aradığımız zaten polardı. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda X'in atom numarası beş demiş. Atom numarası beş olduğunda iki, üç şeklinde değerlik elektron sayısını üç buluruz. Lewis yapısını yazdığımızda bir, iki, üç tane elektron koruz. Ee, Y'nin Lewis yapısına baktığımızda biraz önce bulmuştuk. Bir tane elektron olacaktır. Dolayısıyla X'in etrafına üç tane Y gelecektir. Böylece her ikisi de kararlı yapıya ulaşacaktır arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ve merkez atomu aynı atomlar bağlandığı için yapı apolar olacaktır. Demek ki üçüncü öncülümüz sıkıntılıdır. Çünkü biz polar bir yapı alıyorduk. Üçüncü öncülümüzde apolar bir yapı oluyor. Doğru cevap bir ve iki, yani C seçeneği olacaktır diyoruz. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin molekülleri polardır demiş. Polar molekülleri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Birinci öncülümüze baktığımızda hidrojen sülfür. Hidrojenin atom numarası birdir. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı bir olacaktır. Lewis yapısını yazdığımızda hidrojenin bir bağ yapacağını söyleyebiliriz. Kükürde baktığımızda atom numarası on altıdır. iki, sekiz, altı şeklinde yazdığımızda değerlik elektron sayısı altıdır. Kükürdün etrafında altı tane değerlik elektron olacaktır arkadaşlar. Yani kükürdün iki tane elektrona daha ihtiyacı vardır. Bu iki elektronu hidrojenden karşılayacaktır. Böylece hem hidrojen hem de kendisi kararlı yapıya ulaşacaktır. Peki molekülün polar mı apolar mı olduğunu nasıl anlayacağız? Merkez atoma bakacağız. Merkez atom kükürttür. Kükürdün ortaklanmamış elektron çifti olduğu için molekül polardır. Bizden de istenen zaten polardı. İkinci öncülümüze baktığımızda hidrojen klorür. Hidrojen bir A grubundadır, bir bağ yapar. Klor da arkadaşlar yedi A grubundadır. O da bir bağ yapacaktır. Hidrojenle klor arasında oluşacak bileşiğin e, Lewis yapısı bu şekilde olacaktır. Zaten farklı A metal atomları arasında kovalent, polar kovalent bağ oluşur. Eğer iki tane atom varsa da e, yapının kendisi de polar olacaktır. Yani molekülün kendisi de polar olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur.
Üçüncü öncülümüze baktığımızda karbon dört A grubundadır, dört bağ yapar. Hidrojen bir A grubundadır, bir bağ yapar. Klor yedi A grubundadır, o da bir bağ yapacaktır. Ee, karbon dört bağ yapacağı için dört tane değerlik elektron olacaktır arkadaşlar. Bu değerlik elektronların üç tanesine hidrojen bağlanacak. Bir tanesine de klor bağlanacaktır. Peki molekül polar mıdır, apolar mıdır? Nasıl anlayacağız? Çok basit. Yine merkez atoma bakıyoruz. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. Bu sefer de merkez atoma bağlı olan atomlara bakıyoruz arkadaşlar. Eğer aynı atomsa apolar, farklı atomsa polar olacaktır. Bakıyorum hidrojen, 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 ancak bir tanesi klor. Bir tanesi farklı olması yeterli. Dolayısıyla yapımız polar olacaktır. Üçüncü öncülümüz de uyuyor. Dördüncü öncülümüze baktığımızda bor. Bor atom numarası beştir. iki üç şeklinde yazdığımızda borun üç tane değerlik elektronu olacaktır arkadaşlar. Flora baktığımızda flor yedi A grubundadır ve bir tane bağ yapacaktır. Bu bir tekli elektronlarla flor kendisini oktete tamamlayacaktır. Evet. Aynı şekilde burada da yine flor yazıyoruz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar merkez atomumuz bordur. Borun üstünde ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ve bora bağlı olan atomlar aynı atom olduğu için molekülümüz polar değil, bu sefer apolar olacaktır. Bizden istenen ise polardı. Dolayısıyla dördüncü öncül istenen değildir. Cevap bir, iki, üç yani D seçeneği olacaktır. X Y iki molekülünde merkez atom iki çift ortaklaşmamış elektron taşımaktadır. Buna göre X Y iki molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi X Y iki molekülü ortaklaşmamış iki çift elektron taşımışsa arkadaşlar molekülü şu şekilde düşünebiliriz. Burada bir elektron çifti, burada bir elektron çifti. Tıpkı suya benziyor aslında. Suyun da yapısına baktığımızda burada elektron çiftleri olduğunu görebiliyoruz. Tabi su olduğunu bilemeyiz. Sadece örnek olsun diye gösterdim. Polar bir çözücü olan suda çözünür. Yapıya baktığımızda merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti olduğu için polardır. Polar bir çözücü olan suda da çözünecektir. Çünkü polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler de apolar çözücülerde iyi çözünür. Y'nin değerlik elektron sayısı birdir demiş arkadaşlar. Ee, olabilir. Burada X'e bağlı olan Y bir bağ yaptığına göre bir tane değerlik elektronu olabilir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. X'in atom numarası on altıdır. Ona da bakalım. on altı olduğunda iki, sekiz, altı şeklinde olur arkadaşlar. Dolayısıyla altı tane değerlik elektron olması gerekir. Bakıyorum iki tane burada, iki tane de burada, dört tane. Bir tane, bir tane de burada, toplam altı tane değerlik elektron olacaktır. Çünkü X'in Lewis yapısını yazarken bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde yazarız. Gördüğünüz gibi buralara Y bağlandığını düşünürsek buralar, buralarda ortaklaşmamış elektron çiftleridir. Dolayısıyla on altı da mümkündür. Cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği olacaktır.
Bir maddenin bir başka madde içindeki çözünürlüğü, çözünen ve çözen madde arasındaki yapı benzerliği ile ilgilidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen maddenin karşısındaki çözücüde çözünmesi beklenmez? Kimyada benzer benzeri çözer kuralı vardır arkadaşlar. Bunun anlamı şudur. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler de apolar çözücülerde iyi çözünür. O zaman öncelikle çözücülerin polar mı apolar mı olduğuna bir bakalım. İlk olarak suya baktığımızda burada oksijen merkez atom. Merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti olduğu için molekülümüz polardır. İkinci molekülümüze baktığımızda merkez atomumuz azot. Azotla ortaklaşmamış elektron çifti olduğu, olduğu için yapımız polardır. Yine su biraz önce yapmıştık, polardır arkadaşlar. Ve şimdi metil alkol. Metil alkole baktığımızda merkez atom karbon. Karbona üç tane hidrojen bağlanmış ve bir tane de hidroksit grubu bağlanmış arkadaşlar. O H grubu. Baktığımızda merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti yok. Ancak merkez atoma bağlı olan atomlar birbirinden farklı. Dolayısıyla yapımız polar olacaktır. Bir diğer örneğimize baktığımızda yine suyu görüyoruz. Su olduğu için yapımız polar olacaktır diyoruz. Şimdi de maddelerimize bakalım. Hidrojen florür. Farklı ametal atomları arasındaki oluşan bağ polar bağdır arkadaşlar. İki tane olduğu zaman molekülün kendisi de polar olacaktır. Dolayısıyla hidrojen florür polardır. Metil alkol biraz önce yapmıştık. Polardır. Potasyum klorür iyonik bir bileşiktir. Evet, etil alkol arkadaşlar. Ee, biraz önce metil, metil alkole polar demiştik. Etil alkol de aynı şekilde metil alkol gibi polar olacaktır. Ve iyot katısı aynı ametal atomları arasındaki bir bağdır. Dolayısıyla apolardır. İki tane atomdan oluştuğu için de molekülün kendisi de apolar olacaktır. Baktığımızda polar polar da iyi çözünür. B şıkkına baktığımızda polar polar da iyi çözünür. İyonik bileşikler suda genellikle iyi çözünür. Polar polar da iyi çözünür. Apolar polar da iyi çözünmez arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olacaktır. X, Y, Z ve T ametal atomlarının elektronegatiflikleri arasındaki ilişki Z büyüktür Y, o da büyüktür T, o da büyüktür X şeklindedir. Buna göre Z, Y, T'nin X ile oluşturdukları bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlik belirten sorulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birinci öncülde Z X bağının polarlığı en fazladır. E, elektronegatiflik farkı ne kadar fazlaysa polarlık o kadar fazladır arkadaşlar. Bize elektronegatiflikler arasındaki sıralamayı vermiş. Z en büyük, X en küçük olduğuna göre Z X arasındaki elektronegatiflik farkı en fazla olacağı için polarlığı en fazladır. Kesinlikle doğrudur. İkinci öncülde T ile X arasında oluşan bileşiğin kaynama noktası diğerlerininkinden düşüktür. Böyle bir şeyi kesinlikle söyleyemeyiz. Çünkü moleküller arası etkileşimi bilmemiz gerekiyor. Böyle bir bilgi de verilmediğine göre ikinci doğru ya da yanlış dememiz yanlış olur.
Üçüncü öncülümüze baktığımızda her üç bileşik de suda çözünür. Polarlık ve apolarlık arasında da bir e, bilgi olmadığı için molekül arası etkileşimlerini bilmediğimiz için arkadaşlar kesinlik belirtemeyiz. Dolayısıyla doğru cevap yalnız bir A seçeneği olacaktır. Amonyak, metil alkol ve asetilen ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüze baktığımızda amonyak arkadaşlar azot beş A grubundadır, üç bağ yapar. Hidrojen bir A grubundadır, bir bağ yapar. Azotla hidrojen arasındaki bağlar bu şekilde olacaktır. Azot üç bağ yapmıştır ve hidrojenler de birer bağ yapmıştır. Azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti de vardır. Hocam bunu nasıl buluyoruz derseniz hemen basitçe göstereyim. Azotun atom numarası yedidir. iki, beş şeklinde yazdığımızda değerlik elektron sayısı beştir. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi ortaklanmamış bir elektron çifti vardır. Bu tek elektronlar ise bağ yapımına katılacaktır. Molekülümüze tekrar döndüğümüzde ortaklanmamış elektron sayısı ikidir diyor. Baktığımda iki tane elektron vardır. Doğru. Bağ sayısı üçtür diyor. bir, iki, üç tane bağ sayısı vardır. Molekül polardır diyor. Molekülün polarlığına bakmak için merkez atoma bakıyoruz. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var ise molekül polardır. E, olduğuna göre molekül polardır. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze baktığımızda karbon dört A grubundadır. dört bağ yapacaktır. Hidrojen bir A grubunda bir bağ. Oksijen altı A grubunda iki bağ yapacaktır. Karbon dört bağın üçünü hidrojenlerle, bir tanesini oksijen ile yapacaktır. Oksijen iki bağ yapacağına göre oksijen diğerini de hidrojenle yapacaktır. Oksijenin üzerinde ve altında ortaklanmamış elektron çiftleri vardır. Ortaklanmamış elektron sayısı sıfır demiş. Hayır. Ortaklanmamış elektron sayısı dörttür. Dolayısıyla yanlıştır arkadaşlar. Bağ sayısı dörttür demiş. bir, iki, üç, dört, beş tane bağ vardır. Bunu da yanlış verilmiş. Molekül polardır demiş. Burada merkez atom karbondur. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ancak merkez atoma bağlı olan atomlar birbirinden farklıdır. Dolayısıyla yapımız polardır. Polarlık doğru verilmiş ancak bağ sayısı ve ortaklanmamış elektron sayısı yanlış verilmiştir. Asetilene baktığımızda karbon dört A grubundadır. dört bağ yapar. Hidrojen bir A grubundadır. bir bağ yapar. Asetilen molekülüne baktığımızda iki tane karbon olduğu için önce karbonları yazıyoruz. Her bir karbona birer tane hidrojen yazıyoruz ve karbonları sekiz okteti tamamlayacak şekilde arkadaşlar ve ya da karbon dört bağ tamamlayacak şekilde karbonlar arasında iki bağ daha yazıyoruz. Gördüğünüz gibi asetilen molekülünün Lewis yapısını yazdık. Ortaklanmamış elektron sayısı yok herhangi bir yerde. Bağ sayısını saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane bağ olduğunu görürüz. Yapı apolar mıdır? Hemen bakalım. Merkez atom karbonlar olarak düşünürsek arkadaşlar, merkez atoma bağlı olan atomlar aynı atomlar. Dolayısıyla yapı apolar olacaktır. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevap bir ve üç yani D seçeneği olacaktır.